yok. Öyle bir şey olsaydı kendisi yapardı zaten. Öyle bir şey yok abi.
Ye çıkmış diyor ki biz bilmiyor muyduk yapmayı.
Yani herkes biliyor bunu.
E, biliyorsan yapsaydın.
Yani çamur atıyor abi. Başka bir şey değil yani. Yenildi ya. Bir de çok farklı yenildi.
Neyse Mahmut'cum çok konuşmaya gerek yok. Biz adamlığımızı koruduk, istifimizi de koruduk.
Aynen öyle.
Ağzımızdan bir kere kötü laf çıkmadı. Yayın esnasında da yayın boyunca da eğlendik. Sen de hakkını helal et. Emeğin çok büyük. Allah senden de razı olsun. Mahmut'u göremezsiniz arkadaşlar.
Estağfurullah. Helal hoş olsun.
Sesini duymanız bile bir e, <laughs> mucize. Yani Mahmut normalde yayın açan ya da yayın yapan ya da TikTok'ta biriyle tanışıp da kolay kolay konuşabilecek bir insan değil.
Estağfurullah.
Mahmut'u çoğu insan tanımaz. Sadece ismini bilir. Der ki aa Mahmut geldi. Mahmut şöyle kral, Mahmut böyle kral. Herkes Mahmut'u böyle tanımıştır. Mahmut on numara bir adam, on numara bir insan. Parayla pulla işi yok. İstediğine olsa bile bizi ilgilendirmez. İstediğine istediği zaman jeton atar. İstediğine istediği zaman hediyesini atar. Kimse de buna karışamaz kardeşim. Bu kadar basit.
Ya öyle zaten. Ee, senden önce bile e, bunların çoğuna zaten hediye atmışlığım var.
Evet.
Sahte jeton olmadığını onlar zaten biliyorlar. Yani sadece bahane arıyor şu an.
Hı hı.
Çamur atmak istiyor. Başka bir şey yok. Yani toplam aldığı büyük ihtimal iki buçuk milyon mu?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
E, bilseydik yani tek kişi yeterdi onlar için. Yani tek kişi.
Sıkıntı yok.
Ya alacağını bilseydi gerçekten oynamazdık ama artık geçti yani. Neyse tebrikler.
Vallahi teş- teşekkür ederim kardeşim.
Bir daha tebrik ediyorum. E, zaten hak ediyorsun.
Allah razı olsun.
E, şimdi ben bir dakika nasıl kapatabilirim?
Ne, yayını mı kapatacaksın?
Kapatacağım oğlum, ne yapacağım?
<laughs> Dur lan iki muhabbet etseydik ya.
Ha.
Şş, bana bak.
Ama bir söyle nereden kapatılıyor ona göre.
Tamam söyleyeceğim şimdi. Orada şöyle bir işaret var.
Ha tamam tamam buldum buldum.
Beni görüyor musun?
Ha tamam buldum.
Ha ona basıyor.
Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Öpüyorum.
Ben de öpüyorum selametle.
Herkese selamlar. Bay bay. Ha ben mi kapatmam lazım?
Ama önce sen kapat Mahmut. Hadi önce sen kapat.
Saçmalama. Tamam.
Kapatamıyor. Beni görünce dili tutuluyor Mahmut.
Dili değil elin lan.
<laughs>
Ha tamam. Hadi bay.
Hadi bay bay. Oğlum bana bak. Kapattı mı lan? Kapatamıyorsan birkaç adam yollayayım. Açık mı kendi yayını? Onu, ona geç.